TRT dizisi Teşkilat'ta rol alan Aybüke Pusat, ekonomik boykot paylaşımı nedeniyle kadrodan çıkarıldı. Oyuncunun sosyal medya paylaşımı dikkat çekti. Ekonomik boykot çağrılarına destek paylaşımında bulunan oyuncu Aybüke Pusat, TRT'de yayınlanan Teşkilat dizisinin kadrosundan çıkarıldı. Öğrencilerin başlattığı ekonomik boykot kampanyasına kamuoyunun pek çok kesiminden dikkat çeken bir destek gelirken, bir destek de oyuncu Aybüke Pusat'tan gelmişti. Aybüke Pusat, rol aldığı TRT dizisi olan Teşkilat'ın kadrosundan çıkarıldı. TRT'den konuya ilişkin yapılan açıklama şu şekilde. Bu bağlamda TRT1'de yayınlanan Teşkilat dizisinde rol alan bir oyuncunun paylaşımları TRT'nin kurumsal ilkeleriyle asla bağdaşmamaktadır. Teşkilat dizisi izleyicilerinin de hayal kırıklığına uğratan paylaşımlar nedeniyle söz konusu kişi diziden çıkarılmıştır. Dizinin stok bölümleri çekilmiş olmasına rağmen dizinin senaryosunda revizeye gidilecektir. Benzeri durumlar içinde gerekli adımların atılacağından kimsenin şüphesi olmasın, kamuoyuna saygıyla duyurulur.